Frag out!
Selam arkadaşlar, sizin arkadaşlar. Abicim eee Survival beş map'inde, Survival dört map'inde beş nereden çıktı? Ve sadece iki kişi var arkadaşlar. Şu an e, çok kısa, çok kısa bir şey olacak. Çok kısa video. Ve belki de bir dakika falan sürer hani. Şöyle size hemen şunları al da. Git yanında kılıç da al abi. Aynen aynen aynen. Alabildiğin kadar kılıç alırsan manyak. Adam rotaya gitmeye çalışıyor ya da burada rotaya gidemezsin kardeşim, o yüzden hiç gelişmeyi falan düşünme. Ben seni keseceğim. Hadi açıl ya P V P. Aha sıçtım belana. Ve G G arkadaşlar, ee, bu video atacağım ben. <laughs> E, eğlence olsun diyor arkadaşlar, video yüklüyorum ve bugün bir video daha gelecek. Neden video yüklüyorum bugün? Hafta içi yani video yüklemem biraz sakıncalı. Ben akşamları yükleyebiliyorum hafta içi, çünkü akşamları girebiliyorum sadece e, oyuna, o yüzden. Ama şimdi e, bugün bizim okul yarım gündü. Yani dokuzda çık geldik. Girdik okula. on ikide çıktık. Dersten üç ders oldu. Ee, üç ders olunca da ben hemen böyle bir video çıkarayım. Yani hemen bir, bir gün iki video falan yükleyeceğim. Arkadaşlar kanalın açısından iyi olur bugün de. Ee, neyse arkadaşlar, güzel bir video olduğunu ben düşünüyorum. Bu videoyu yükleyeceğim. Tabii ki ananın oyundan attı zaten. Ee, bu videonun yanında da bir tane daha bir oyun video yükleyeceğim arkadaşlar. Hani güzel video olacağını düşünüyorum. Onda bir sonra daha çekeceğim bundan sonra arkadaşlar. Bu oyun kısa süreceğini sanmıyordum ama kimse girmedi. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.